İkinci sorumuzu alalım. Şans oyunlarından para kazanır mıyım? Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Bu hani kumar teşvik etmek için tabii ki de olmasın. Kumar iyi bir şey değil. Yani bunu bir kere şansınız olur ama ikincisinde tekrardan aynı şansı yakalayamazsınız. Çevremde de bununla ilgili zarar gören, sıkıntı yaşayan çok kişi var. Hani o yüzden ben önermiyorum. O yüzden bu soruyu karşılıksız bırakıyorum diyebilirim. Yani cevap vermek istemiyorum bu soruya. Beklediğim bir para var. Ne zaman elime yüklü bir para geçer? Bu soruya cevap veririm. Şimdi beklediğin paranın sana gelişi toplamda üç parçada geleceğini gösteriyor. Özellikle ilk iki gelişi senin eline geçeceği zaman ortalama yüzde seksen bandında tamamen, yani bir çoğunluğunu almış olacaksın. Ama bunun için ilk gelecek tarih Haziran ayının on yedisini veriyor. İkincisi Ağustos ayının on dokuzu. Diğer kalan kısımda Eylül ayının on biri diyebilirim. Evet, bu para sana eline geçecek. Belki bu süreç senin için uzun bir süre de olabilir. dört veya beş ay bandı olduğu için. Ama bu maddi süreç sonrasında maddi konularda ve finansal konularda borçlarda bir ferahlama durumu ve yapmak istediğin yatırıma da Kasım ayının ikisiyle birlikte başlayacaksın. Tabii ki burada iş yeri açmak isteyen, kendi işini kurmak isteyen kişiler için de şöyle söyleyelim. Bu süreçte sizde Kasım ayının yirmisiyle birlikte başlar. Hatta kader çarkı ve kader döngüsünü veriyor. Yani bu şu demek oluyor. Bir dönüm noktasına girildiğinde burada yapılması istenen şeyin her ne olursa olsun yatırım, iş, kendi işi veya şu an mevcutta çalıştığı ama ekstra yatırım yapmak istediği bir yer varsa da onun için şanslı bir dönemi gösteriyor. Yani burada yapmak istediği süreci hızlandıracağını ve başarıyı elde edeceğini gösteriyor diyebilirim.